farklı hikayesi ve güçlü oyuncu kadrosuyla dikkat çeken, yakın zamanda yayınlanan tanıtımıyla büyük beğeni toplayan Show TV'nin sezonun iddialı dizisi Veliaht'ın teaser afiş çekimlerinin kamera arkası görüntüleri yayınlandı. Oyuncu kadrosunda Akın Akın Özü, Serra Arıtürk, Ercan Kesal, Erkan Kolçak Köstendil, Hazal Türesan, Derya Karadaş, Tansu Biçer, Bora Akkaş, Erdem Ocak Arif Pişkin, Ayşegül Ünsal, Burak Altay, Kayhan Açıkgöz, Sabahattin Yakut, Selin Köseoğlu, Selin Dumlugöl, Volkan Kıran ve Ufkum Kalaoğlu gibi usta ve genç isimlerin buluştuğu Veliah dizisinin afiş çekimlerinin kamera arkasından renkli görüntüler büyük ilgi gördü. Eylül ayında yayınlanmaya başlayacak olan Show TV'nin yeni sezondaki iddialı dizisi Viliha'nın oyuncusu Serra Aratürk, çekimler başlamadan önce karakteri Reyhan için mutfağa girip pasta ve hamur işi atölyesinde çalışarak pastacılığa dair tüyoları öğrendi.